Gerçek nedir? Kendi bilincimiz dışında bir şey var mı? Dış dünya var mı? Yoksa sadece zihnimizin bir oyunundan mı ibaret? Eğer bir filozof her şeyin yalnızca zihninizin bir yansıması olduğunu söyleseydi ne düşünürdünüz? Felsefenin en derin ve en şaşırtıcı kavramlarından birini inceliyoruz. Solipsizm. Her şeyin başladığı nokta. 17. yüzyılın büyük düşünürü René Descartes. Düşünüyorum, o halde varım diyerek felsefenin yeni bir kapısını araladı. Descartes sadece kendi bilincimize güvenebileceğimizi savunarak dış dünya hakkında ne kadar emin olabileceğimizi sorguladı. Fakat solipsizm sadece Descartes'la kalmadı. George Berkeley, varlık algılamakla vardır diyerek dış dünyanın varlığını tamamen zihne indirdi. Gerçekten gördüğümüz her şey sadece bizim algımızın bir yansıması olabilir mi? Berkeley'e göre varlık zihnimizden başka bir şey değildi. Peki ya David Hume ve Nietzsche? Onlar da insanın algısının gerçeği inşa ettiğini savundular. Ama farklı bakış açıları. Hume sadece duygusal algılarla sınırlı olduğumuzu söylüyor, Nietzsche ise bireysel bilinçle şekillenen bir dünyayı işaret ediyordu. Ancak solipsizm gerçekten kurucu bir düşünce sistemi mi? Aslında hayır. Solipsizm, bireyin yalnızca kendi bilincinin varlığını kabul ettiği bir görüş olarak bilinir. Ancak birçok filozof bu görüşe yaklaşmış olsa da dış dünyanın ve diğer insanların varlığını tamamen reddetmemişlerdir. Türkiye'de solipsizm doğrudan savunulmamış olsa da felsefi bir arayış içinde olan bazı düşünürler, bireysel bilinç ve algının gerçekliği nasıl şekillendirdiğine dair benzer temalar işlemiştir. Peki ya siz? Gerçekliğin sadece bizim algılarımızdan ibaret olduğunu düşündünüz mü hiç? Solipsizme dair sorular felsefenin en derin sorularından birini oluşturur. Ve biz yalnızca kendimizi mi bilebiliriz? Dış dünya ve diğer insanlar gerçekten var mı? Yoksa hepsi zihnimizde mi şekillenir? Bu sorulara sizin cevabınız ne olur? Videomuzu beğendiyseniz daha fazla felsefi tartışma için kanalımıza abone olmayı unutmayın.